Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Chainsaw Man'in son bölümlerinde gördüğümüz ve gerçekten güçlü olan Katana Adam kimdir onu inceleyeceğiz. Güçlerini ve cinsini analiz edeceğiz. Cinsini derken tabii ki insan mı iblis mi onu analiz edeceğiz. Yoksa kendisi bir hibrit mi? Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Chainsaw Man'deki Katana Adam kimdir? Kendisi nereden çıktı ve kendisi ne kadar güçlü? Orijinal adı bilinmemekle birlikte samuray kılıcı olarak da bilinen Katana Adam, Katana şeytanı ile birleşen bir insan şeytan melezidir. Denji'den intikam almak için Akane Sawatari ile güçlerini birleştirir. Çünkü Denji zamanında birlikte çalıştığı mafya babası olan büyük babasının ölümüne sebep olmuştur. Bencil ve gaddar Katana Adam'ı gerçekten tanımlayan en iyi kelimelerdir diyebiliriz. Denji'yi öldürmek için de çok kararlıdır kendisi. Bu yüzden Denji'den büyük babasını öldürdüğünü itiraf etmesini de istemektedir. Böylece onu öldürdüğünü Denji'nin ağzından duyup intikam ateşiyle onu öldürebilir. Katana Adam Denji'yi ele geçirmek içinse kendi arkadaşları dahil herkesi feda etmeye hazırdır. Zaten bunu animede de gördük. Katana Adam her ne kadar Denji'yi öldürmek istese de Akane Sawatari ve ekibi için Denji'nin kendisi, bizzat kendisi lazımdır. Bunun da neden olduğunu, neden herkesin Denji'nin kalbini istediğini de ilerleyen bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Spoiler olmasın ancak bu Gun Devil ve mermi mevzularından da bir şeyler çıkartabilirsiniz. Çünkü benzer şeyler. Denji her ne kadar daha sonraları büyük babasının bir zombiye dönüştüğü için onu öldürdüğünü söyleyip bu yüzden özür dilese de Katana Adam Denji'yi yalancılıkla suçlar ve büyük babasının bir mafya patronu olduğunu bilmesine rağmen onun kadın ve çocukları öldürmeyeceğini iddia eder. Katana Adam, Katana iblisinin fiziksel kalbinin yerini almasına rağmen hala bir insan vicdanına sahip olduğunu iddia etmekte. Katana Adam'ın kolundaki katanaları aldığınızda kısa bir süre sonra Katana Adam yenilenecektir. Ancak bu kısa süre içerisinde dövüş kabiliyetlerinde bir azalma da meydana gelecektir. Katana Adam çömelirken ve ileriye doğru atılmaya hazırlandıktan kısa süre sonra inanılmaz bir hızla rakiplerini kesen bir saldırı yapabilir. Bunu yaparken o kadar hızlıdır ki düşmanları onun gözden kaybolduğunu zanneder. Katana Adam kan alarak ise yenilenme özelliğini devreye sokabilir. Tıpkı her ibliste olduğu gibi. Denji tarafından yaralandıktan sonra vücudunun yeniden iyileştiği ve Aki tarafından lanetlendikten sonra tekrar ayağa kalktığını da animede gördük. Ayrıca kendisinin insan formundayken de kol kola dövüş becerisi oldukça yüksektir. Silah kullanmadaki kabiliyeti de oldukça iyidir. Animede Denji, Himeno ve Aki'yi zor bir pozisyondayken yaraladığını, hatta Denji'yi kafasından vurduğunu gördük. Gelelim Katana Adam'ın cinsine. Katana Adam hibrit bir formdur. Peki hibrit yani melez form nedir? Kimlere melez denir?
Bir insanın bir şeytan ile birleşmesi çok ender olur. Melezler şeytan şeklini alma kapasitesine sahip insanlara denir. Ayrıca bir sözleşme imzalamak hibrit olmanın tek yoludur. Melezler şeytanlara dönüşmedikleri sürece ifritlerin aksine normal insanlar tarafından tespit edilemez. Yine de insan şeytan melezlerine dönüşebilir ve kendi paranormal becerilerini sergileyebilirler. Melezler sözleşme imzaladıkları şeytanın yeteneğini kazanmanın yanı sıra dönüşümden sonra güçleri, hızları ve dayanıklılıkları önemli biçimde artar. Başkalaşımları tipik olarak başlarını ve kollarını etkiler. Ancak yetkin melezler, yani çok daha tecrübeli ve ileri seviye melezler bacaklarını bile silaha çevirebilir. Şeytanlar ve ifritler gibi kan içerek kendilerini yenileme yeteneğine sahiptirler. Ancak bu canlıların aksine yenilenme kapasiteleri neredeyse sonsuzdur ve kafaları veya kalpleri bedenlerinden ayrılsa bile sağlıklarına kavuşabilirler. Artık tüm hikayeyi bildiğinize göre Katana Adam'ın gerçekten de bir melez olduğunu doğrulayabiliriz. Kendisi Katana şeytanıyla bir anlaşma yaptı ve Katana Adam şekline bürünebiliyor. Aynı zamanda bu forma bürünmediğinde insan olarak hayatını devam ettiriyor ve başkaları tarafından hibrit olduğu kesinlikle tespit edilemez oluyor. Bu bilgiler doğrultusunda ise Katana Adam'ın tıpkı Denji gibi bir melez olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Umarız ki bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar ve sizler için bilgilendirici olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ha bu arada 100.000 olmamıza çok az kaldı. 100.000 abonede sizleri inanılmaz hediyeler bekliyor olacak dostlar. O yüzden abone olmayanlara önerim abone olmaları. Ne kadar hızlı 100.000 olursak sürprizlerimizi de sizlerle o kadar hızlı paylaşabiliriz. Kendinize dikkat edin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.